Festivalimiz yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Ağustos.
Yatağan Bıçakçılık Festivali ve Kefe Yaylası Motor Sporları Şenlikleri ilk olarak bin dokuz yüz elli beş yılında gerçekleştirilmiş. Bu yılsa son kez yapılıyor. Bu nedenle hazırlanan afişlere festivalin doğum ve ölüm yılına atfen bin dokuz yüz elli beş iki bin on dört tarihleri atılmış. Bu yıl gerçekleşecek olan Yatağan Bıçakçılık Festivali ve Kefe Yaylası Motor Sporları Şenlikleri yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş Ağustos tarihlerinde üç gün boyunca devam edecek. Şenliklerde Lara, Murat Kekilli, Mithat Körler, Elif Avcı, Ali Kınık ve Hayri Dev gibi isimler de sahne alırken sportif etkinlikler de düzenlenecek. Yatağan Belediye Başkanı TUNCER TUNÇBİLEK bu yıl yirmincisi gerçekleşecek olan şenlikleri anlatmak için haberin konuğu oldu.
İlk günü e, genellikle yerel oluyor ama burada çok önemli bir şey yapıyoruz Cuma günleri. E, Denizli'deki tüm şehit ailelerimizin katılımı ile onları oraya götürüyoruz. E, ve orada beş altı bin kişilik bir yemek veriyoruz misafirlere. Güzel mevlütler okunuyor, dualar ediliyor. E, hem festivalimizin e, hani kazasız belasız geçmesi için hem de şehit ailelerimizi orada bir onore edelim istiyoruz. Dolayısıyla ben e, gene de buradan sizin vasıtanızla tüm şehit ailelerimizi beklediğimizi iletmek istiyorum. Cumartesi günü e, A T V gösterileriyle başlıyoruz. Gene Denizli ve Ege bölgesine A T V'ciler katılıyor. E, Mehteran konseri devam ediyor ve festival açılışına geçiyoruz akşam üzeri. Çok sıcak günler olduğu için genelde e, bu cumartesi günkü bölümü hı hı. akşam üzerine alıyoruz. Protokolün gelmesi, açılış yapmamız. Orada gene e, rahmetli ustalarımızın adına el sanatları yarışları oluyor. İşte en iyi yatağan palası yapan ustanın seçimi, en iyi bıçak yapan ustanın seçimi, en iyi çakı yapan, en iyi makas yapan gibi dokuz branşta e, jüri üyelerimiz var.
Hı hı.
Onlar daha önceden seçimler yapıyor. Onlar da birinci, ikinci, üçüncüyü e, rahmetli olmuş ustalarımızın adına o ailelerden plaket verdiriyoruz, ödüllendiriyoruz. Valla ben e, Cuma günden başlayarak e, de, pazar gecesine kadar devam edecek e, yirminci festivalimize tüm Denizli halkını davet ediyorum.
Hı hı.
İnşallah gelirler, hep beraber e, bu festivalimizi yaparız. E, bu arada ürünlerimizi tanıtırız. E, hani mutlaka alışveriş olacaktır orada. E, insanlar yıldan yıla, çünkü Kurban Bayramı da yakın.
Hı hı.
Kurban bıçağı e, ticareti bu sene her zamankinden fazla olacaktır orada. Çünkü sanatkarlarımız hazırlıklarını yaptılar, bekliyorlar Denizli halkını. Herkesi bekliyorum.